Günümüzün en büyük sorunlarından birisi koronavirüs ve pandemi süreci geliştikten sonra tabii ki her sektörde etkilediği gibi taşımacılık ve lojistik sektörü de etkilendi. Taşımacılığın içerisinde yeni sektörler türedi. İnsanlar evinde oturduğu yerde internet üzerinden alışverişle kargonun çok yükselmesine sebep verdi. Tabii bu arz talep noktasında insanlar oldukça yüksek taleplerde bulunmaya başlayınca doğal olaraktan insanla yürüyen bir sektör olduğu için, hizmet sektörü olduğu için kargo ve lojistik doğal olarak maliyetler de yükselmeye başladı. Yani arz ve talebe göre. Makro taşıma içerisinde de düşündüğümüzde hava, kara ve denizde ihracat noktasında da aynı boyutu oluşturdu. Çünkü ülkelerin kendi gümrüklerinde oluşturmuş olduğu kararlardan dolayı, örnek veriyorum, bir karayolu taşımasında giden bir şoför Avrupa'ya 15 gün orada karantinada kalıp ondan sonra yükünü indirip tekrar Türkiye'ye geldi. Orada da 15 gün kaldığı zaman bir tır 30 günde sadece bir sefer yapabilir hale geldi. Bu da doğal olarak karayolunda taşıma maliyetlerini yükseltti. Hava kargo boyutunda da deniz yolunda kaynaklanan ekipman eksikliklerinden dolayı, daha doğrusu yetersizliklerinden dolayı Çin ve Amerika'da biriken konteynerların diğer ülkelere dağılımı olmamasından dolayı konteyner fiyatlarında da oldukça yükselmeler oldu. Mevcut fiyatların 3 katına çıkmaya başladı. Çıksa dahi konteyner bulunamaz hale gelince bu sefer de hava kargoda talep artmaya başladı. İnsanlar apayrı bir şekilde hani ürünlerini satabilecekleri, taşıtabilecekleri argümanları bulup yüklendikleri zaman orada şişmeler <laughs> oluşuyor ve doğal olaraktan da fiyatlar da yükselmeye başlıyor. Bunun için en önemli yapılması gereken, müşterilerimizin yapması gereken erken rezervasyonlar, üretim planı başladığında taşımayı ona göre yönlendirmesi ve net planlamaları yaparak sorunları belki çözebilirler. Ayrıyeten ülkemizin konteyner konusunda yeni konteynerler oluşturup bu şekilde dünya üzerinde yapacağımız ihracat konusunda doğal olarak ihracatımızı hızlandırabilecek boyuta getirmemiz lazım. Çünkü pandemi şu anda insanların çok yoğun bir şekilde talepte bulunduğu bir döneme geldi. Biz ihracat yapmak istiyoruz diyorlar ama piyasada görüyor ki haberlerde de okuyorsunuz. Fabrikatör gemi bulamadığı için gemi alır hale geldi. Bu boyutları aşmak için de elimizden geldiğince devletimizin de gemi firmalarında, armatörlerin de bu konuda daha aktif yeni yollar bulması gerektiğini düşünüyoruz. Amerika ile Çin arasındaki bu ticari savaşın etkisi diğer ülkeleri de etkiler hale geldi doğal olarak. Uluslararası ihracattaki en büyük taşıma argümanı olan deniz yolu taşımasında konteynerler maalesef ihracatın yavaşlaması açısından blokaj edilmeye başlandı. Bu da tabii ki hani fillerin arasındaki savaşta karıncaların ezilmesi gibi bir duruma sebebiyet verdi. Ülkemizin bu konu içerisinde muhakkak bir çözüm bulacağına inanıyoruz. Bu krizin armatörler ve line'ların da belirttiği gibi yıl sonuna kadar devam edeceği söyleniyor ama daha hızlı çözümlerle ihracatımızı arttırarak Taşımalarımızı yoğunlaştırabiliriz. Ülkemiz sürekli girişimci insanlarla dolu. Dış ticaret konusunda oldukça atılımlar yapıyorlar. Tabii bu konuda bilgi sahibi olmayıp ama yapmak isteyen çok fazla girişimci insanlar var. Tabii ki firmamız olarak biz onlara komple bir hizmet verebiliyoruz. Gümrüklemesinden taşımasına, tüm organizasyonlarını, hatta ihracat dahi yapacak firmaları yoksa onları bu konuda yönlendirerek ve alabilecekleri teşvikleri de tavsiye ederek insanlara ülkemizden ihracatın artması amacında vermiş olduğumuz bir hizmetimiz var. Gibi lojistik ülkelerin dünyada belli bir hakimiyete sahip olabileceği en büyük güçlerden birisi haline geldi. Artık hani silahlı savaşlardan çok şu anda işte hani biyolojik savaşlardan bahsediliyor ama en önemli nokta lojistik. Lojistik anlamda güçlü olan ülkeler birçok avantajı elinde bulundurabiliyor. Türkiye bulunduğu konum anlamında da zaten çok jeopolitik bir noktada ve lojistik bir ülke. Yapılan yeni havalimanı olsun, limanlar olsun, bu konuda adımlar atılıyor. İlerleyen süreçlerde Türkiye lojistik noktasında dünyada ana bir merkez haline geleceğine inanıyoruz.